Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın. Burası mezarlık. Burası bu şekilde mezarlığın yolu. Burayı biliyorsunuz. Mithat Paşa'ya giden yol. Şimdi şu görmüş olduğunuz bölge ee, hastanemiz ünite ünite açılıyor. Tamam, bu Ceyhanlılar için sevindirici güzel bir haber. Gerçekten güzel. Fakat e, hastaneye ulaşım zorluğu e, çok e, kötü durumda, sıkışık durumda arkadaşlar. Yani e, bir tane hemzemin geçidimiz var. Cumhuriyet Mahallesi'nden. Bir de otoban yolundan gidiş var. Acil durumlarda o hemzemin geçidi zaten tıkanır. Şu anda bile mesela mesai saatleri e, kışın havalar erken karardığında e, ne oluyor? Orada trafik sıkışıklığı oluyor. Bir de Allah göstermesin ufak bir acil durum olsa o yol tamamen kilitlenir. İnsanlar hastaneye ulaşmak için e, kendilerine çeşitli yerler arayacaklar. Demem o ki yani büyüklerimizden, yetkililerimizden şimdi bu hızlı tren yolu çalışıyor. Onun için üst geçitlerin yapılacağını biliyoruz. Ama o üst geçitlerin buraya gelmesi belki aylar sürer. Şimdi acilen oradaki çalışmanın parçası olarak buradan üst geçitlerin verilmesi e, gerekmektedir. Yani zaruri ihtiyaçtır. E, çünkü sıkışık bir anda hastaneye ulaşmak ya da bölge bölge semt semt hastaneye, hastaneye gitmek biraz zor olacak gibi görünüyor. Bu da e, böyle bir bilgi olsun diye bir çekim yapalım istedik. Yani buradan bir yol yapılırsa, bu hastane civarından üst geçit olarak yol açılıp da oraya gidilirse, oraya verilirse çok iyi olur diye düşünüyorum. Sevgiler, saygılar.